Afiyet olsun efendim. Fotoğraf çekiliriz ben bir merhaba diyeyim. Ondan sonra
Neyin resmini bekliyorsun?
Benim masaya bir bay bayan istiyorum. Benim masaya bir bay bayan istiyorum. Gelen var mı?
Çok güzel bir kare var. Mehmet Başkan arkada Tayyip Erdoğan. Mehmet Başkan arkada Tayyip Erdoğan.
Oo, süper. Zaten hani yakında bir şeyler olacak. Gücü arkasında.
Böyle giderken birden
Hoş geldiniz. Tekrar hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? Dünden bugüne. Evet, başkanım hoş geldiniz. Tekrar hoş geldiniz. Ya, öyle mi? Şey içmiyorsunuz. Yok ya, öyle değilsin yani. Hiç öyle bir tarzım yok yani.
Hoş geldiniz. İyisiniz inşallah. Hoş geldiniz.
Çatal bıçak yoğurt.
Evet. Hoş geldiniz. İyi, annenizi de getirmişsiniz. Çok iyi olmuş. Evet, hadi afiyet olsun. Lütfen rahatsız olmayın. Lütfen, lütfen rahatsız olmayın. Merhabalar, afiyet olsun. İyisiniz inşallah. Biz de öyleyiz. Çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz sizler de. İyisiniz inşallah.
Çok güzel bir kare var. Mehmet Başkan var arkada, Tayyip Erdoğan.
Hı?
Mehmet Başkan var arkada, Tayyip Erdoğan var.
Aa, süper. Zaten hani yakında bir şeyler olsa
Yalan söylüyorum.
gücü arkasında değil.
Böyle giderken birden
Hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben de iyiyim. Merhabalar, hoş geldiniz efendim. Biraz sonra lütfen. Hoş geldiniz. Tekrar hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? Dünden bugüne. <laughs> Evet, başkanım hoş geldiniz. Sayın Vekilim hoş geldiniz. Başkanım tekrar hoş geldiniz. Ya, ya. Öyle mi? Çay için diyorsunuz. Yok ya, öyle değildir yani. Hiç öyle bir tavrımız yok yani. Ve kıymetli aileleri, kıymetli misafirler, basın mensubu arkadaşlarımız. Sizleri en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e 19 Eylül 1921'de Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Gazi ünvanı ve Mareşal rütbesinin verilişinin 103. yıl dönümünü onurla kutluyoruz.
Aynı zamanda bu anlamlı gün vatanımızın birliği, bütünlüğü, milletimizin huzuru ve bağımsızlığı için canını ortaya koyan kahraman gazilerimizin şeref günüdür. Kahraman gazilerimiz, bizler vatanı canından aziz bilen bir milletin evlatlarıyız. Çocuklarını askere düğüne gider gibi uğurlayan, her bir evladını vatan sevgisiyle büyüten bir neslin mirasçılarıyız. Şehitliği ve gaziliği en büyük onur sayan bu millet, tarihin her döneminde hür yaşama kararlılığını canı pahasına ortaya koymuştur. Bağımsızlığımızın bedelini atalarımız kanlarıyla ve canlarıyla ödemiştir. İşte sizler bu fedakar ruhun sembollerisiniz. Sizler ki canınızı ortaya koyarak bu vatan toprağını kutsal bir emanet gibi bizlere teslim ettiniz. Her nefesinizde vatan sevgisinin en saf halini hisseden, bayrağımızın gökyüzünde hür dalgalanması için gözünü kırpmadan mücadele eden siz kahramanlarımıza olan minnettarlığımız tarifsizdir. Bu fedakarlığınız, bu vatan aşkınız her bir evladımızın kalbinde ebediyen yankılanacaktır. Bizler sizin izinizde yürüyen nesiller olarak vatanımıza duyduğumuz sevgiyi ve sadakati sizlerden aldığımız ilhamla gelecek kuşaklara aktaracağız. Bu yüce ünvanı taşımak hiçbir maddi değerle ölçülemeyecek bir şereftir. Gazilik Allah katındaki ve bu milletin kalbindeki en yüksek mertebelerden biridir. Gazilerimiz, vatan için gösterdiğiniz kahramanlık asla unutulmayacak. Yazdığınız destanlar milletimizin hafızasında sonsuza kadar yaşamaya devam edecek. Bizler her zaman sizlere minnettarız. Fedakarlıklarınızın karşılığını ne yapsak ödeyemeyiz. Yalova Valiliği olarak her daim sizlerin ve kıymetli ailelerinizin yanında olmaya devam edeceğiz. Bilinsin ki devletimiz var oldukça, milletimiz payidar kaldıkça şehitlerimizin ve gazilerimizin aziz hatırası bizim başımızın üstünde taşıdığımız en büyük emanet olacaktır. Vatanımıza, bayrağımıza ve milletimizin birliğine kasteden hiçbir güç karşımızda duramayacak.
Yalova'da bugün 3481 kahraman personelimizle vatandaşlarımızın huzuru, güvenliği ve refahı için gece gündüz çalışıyoruz. Devletimize kastetmek isteyen terör ve suç örgütlerine karşı mücadelemiz kararlılıkla ve azimle devam edecektir. Bu vesileyle Metehan'dan Sultan Alparslan'a, Fatih Sultan Mehmet'ten Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e kadar bu milletin varlığı, hürriyeti ve bağımsızlığı uğruna mücadele eden tüm devlet büyüklerimizi, aziz şehitlerimizi ve ahirete irtihal eden kahraman gazilerimizi rahmetle anıyorum. Tedavi görmekte olan gazilerimize acil şifalar diliyorum. Kahraman gazilerimize, onların ailelerine ve aziz şehitlerimizin emanetlerine saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Rabbim şehitlerimizin şehadetini, gazilerimizin fedakarlığını kabul eylesin. Onları cennetin en yüksek mertebeleriyle mükafatlandırsın. Sağ olun, var olun.
Amin. Subhane Rabbiyallahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Elhamdülillahillezî at'amena ve sekâna ve cealena müslimin. Allahümme ğfir ve erham ve ahfaz sahibe hâzâ ta'am vel âkilîn ve limen sa'a fîhî ve li cemî'il mu'minîne vel mu'minât vel müslimîne vel müslimât. Allahümme ahyina hayatan tayyibeten bis sıhhati. Emeği geçenlerden, başta Sayın Valimiz olmak üzere her türlü ikramda bulunan, emeği geçen cümlesinden razı ol ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, sız, yurtsuz, devletsiz eyleme ya Rabbi. Devletimize, milletimize, dinimize, mukaddesatımıza, maneviyatımıza sahip eyle ya Rabbi. Bu mübarek vatanı bize emanet eden,
Valimiz geliyor.
Geçtik.
Yok, çağırmadığı için gitmedik.
Tekrar merhabalar. Tekrar gününüzü tebrik ediyoruz. Var olun inşallah.
Hacı. Hacı.
Hacı.
Utku.
Abi.
Merhabalar. Tekrar tebrik ediyorum. Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin inşallah hepinize de. Tekrar tebrik ediyoruz. İyi ki varsınız. Allah razı olsun. Evet, tekrar gününüzü tebrik ediyoruz. Evet, gününüzü tebrik ediyoruz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, hoş geldiniz sizler de. Başkanım merhabalar. Evet, sizin de yeni göreviniz. Evet, hepinizi tebrik ediyoruz. İyisiniz inşallah. Ne güzel. Tekrar tebrik ediyoruz gününüzü. Merhabalar. Evet, tebrik ediyoruz. İnşallah.
Tekrar merhaba.
Geldiniz. Çok sağ olun.
Merhaba, nasılsınız?
Evet, hoş geldiniz sizler de. Sağ olun, var olun inşallah. Başkanım, hoş geldiniz tekrar. Sağ olun. Nasıl oturalım ya? Böyle mi oturalım? Başkanım, böyle olması güzel değil mi?
Alttan göremiyorum.
Daha koyabilirsiniz. Gazilerimiz de
Biz de
O duvarın kalkması noktasına ben şimdi diyorum ki her şey içerideki bir tane şey var ya, yan taraf değil mi?
Kalkması. Yan tarafı, yan tarafı. Evet.
<laughs> Çok İnşallah.
İnşallah orasını en Sayın Valim, biliyorsunuz bugün 19 Eylül Gaziler Günü. 22 gün 22 gece devam eden Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra Mustafa Kemal Atatürk'e Gazilik ünvanı ve Mareşallik rütbesinin verildiği gün. Böyle bir günde bizi ziyaretinizden dolayı hepinize şükranlarımızı sunuyoruz.
Derneğimizde maalesef bir kişi kaldı, Kore gazimiz. O da çok sağlıklı değil Sayın Valim, biliyorsunuz. Tanıyorsunuz kendisini. En son Necmettin amcamızı kaybettik. Pek yakın zamanda kaldı bir kişi. 91 kişi de Kıbrıs gazimiz mevcut. Eş ve yetimlerle beraber 131 üyemiz mevcut. Gazilerimizi bizler yönetim kurulu olarak, sizler de takip ediyor. Zaten sık sık ziyaret ediyorsunuz. Çünkü çoğu maalesef rahatsız durumda. Sağlıklarımızdan şurada işte 5-10 kişi var. Gerisi maalesef çok sağlıklı değiller. Eşlerinin desteğiyle, hatta şu anda kahvaltıya bile eşlerinin desteği olmaksızın gelemediler. Onlarla birlikte geldiler. Hatta tören alanına gelebilirler mi onu da bilemiyorum. Yürüyüşe zaten sınırlı sayıda arkadaşımız katılıyor. Biz sizi yeni derneğimizde karşılamak isterdik. Ama yetişmedi. Bu konuda sizin gayretlerinizi biliyoruz. Size ve ilgililere gayretlerinden dolayı şimdiden teşekkür ediyorum. Ama en kısa zamanda oraya geçeceğimizi ümit ediyorum. Ben başta olmak üzere çok arkadaşlarımız gelişmelerden son derece mutlu. Bunu bir arz edelim. Dernek olarak sorunlarımızın çoğunu halletmiş durumdayız. Sizin valiliğimiz tarafından, belediyemiz tarafından, özel idaremiz tarafından, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüz tarafından, diğer ilgililer tarafından karşılanıyor. Diğer belediyelerimizin de yardımıyla karşılandı. Çoğunu halletmiş durumdayız. En kısa zamanda da yeni derneğimizde geçtikten sonra.
Jeneratör falan var. Belki falan da devreye sokmak lazım.
Görüşen abi
Rabıta gibi yürüyor adam.
Aynen öyle.
Ya Fuat çok orantısız yürüyor ya.
Basın. Basın.
Ben mesela evde kendim sürekli tost yapar yerim. Ben de.
Ümidi kesti.